Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu <laughs> videoda dini kanalımızın ikinci videosunu çekeceğiz. Hayatın anlamını çekmeye çalışacağım. Biraz not aldım falan, notlardan alıp okuyabilirim. <laughs> Ya da başka bir şekilde random gidebilirim, bilmiyorum. Evet, şimdi bu videoda hayatın anlam arayışı üzerine biraz yoğunlaşacağız. Yani hayatımızın anlamı nedir? Hayatımızın anlamı var mıdır? Yok mudur? Falan. Yani bence herhangi bir şey ya hatta herhangi bir canlı, herhangi bir cansız hatta doğada olan her şeyin bir anlamı vardır. Anlamı olmayan mesela bazı insanlar diyor işte benim anlamım yok falan filan gibi, bazı insanlar bunu diyebilir. Bence hayır. Her nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? <laughs> Nasıl diyeceğim yani? <laughs> Her varlığın bir amacı vardır. Şimdi burada benim mesela aklıma şu an geldi. Acaba Tanrı'nın bir amacı var mıdır? Gibisinden bir soru. Onu bilmiyorum. O başka videonun konusu olabilir. Şu an kendi videomuzun konusunu ele alalım. Şimdi hayatımızın anlamı var mıdır? Evet vardır. Kapatın videoyu. <laughs> Vardır. Ne der? Şimdi bana göre hayatın anlamı, ben çok düşündüm bunu. Normal işte arkadaş çevremde olsun, hocalarımla olsun vesaire tartıştığım insanlar oldu bu konuda. Bazıları iyilik diyor, bazıları işte mesela reenkarnasyona inanan arkadaşlar var. Diyorlar ki kendimizi geliştirmek için geldik falan filan. Bazıları Allah rızası diyor ki bana en uygun düşen Allah rızası fikri. Öyle şimdi bunları bir ele almaya çalışacağız. Reenkarnasyon kısmına şimdi girmeyeceğim. Reenkarnasyon kısmına başka bir videoda, tabii uzun zaman sonra olacak. Başka bir şekilde geleceğim. Benim en çok merak ettiğim konulardan biri o. Gerçekten gelişmek için mi gelmişiz, gelişecek miyiz falan diye. Neyse, girelim. Bir yavaş yavaş girelim. Evet. Nerede? Şimdi bana göre, yani bu kabul edilen bir şey mi bilmiyorum. Bana göre anlam ikiye ayrılıyor. Yani ayrılıyor en azından. Ya seküler bir anlam olabilir ya da ahiri, ya ahireti, ahiri denmiyor sanırım. Ahireti bir sonsuz, sınırsız bir anlam olabilir. Şimdi bu anlam içerisinde mesela seküler anlamın içerisinde işte eve ulaşmak, arabaya ulaşmak falan filan diye girebilir, girilebilir. İkincisi mesela ahireti anlam cennet, cehennem olabilir. İkincisi mesela şu an aklıma gelir. Reenkarnasyon da bunun içine girebilir mi acaba? Büyük ihtimalle o da girer çünkü sınırsız şekilde kendini yeniliyorsun. Sınırsız şekilde nasıl diyeyim?
Kendini geliştirmeye çabalıyorsun ya. Reenkarnasyon da girebilir belki. Reenkarnasyonla ilgili herhangi bir bilgim olmadığından ötürü, sadece ismen bildiğimden ötürü ve o kadar basit çürütülebileceğini sanmıyorum. Hani sadece şey demiyorlar işte, hani ruhlar sınırlıdır işte falan filan diye. O kadar basit çürümüyor. Yani onu biliyorum. Onu çok merak ediyorum. Enis Toku'dan falan filan da yani baktım, araştırdım, bulamadım. İnşallah onu ben kendim okuyup bulmaya çalışacağım. Onu da bulunca muhakkak ki sizinle paylaşacağım yani. Ama şu an fikrimize dönecek olursak çok fazla uzatmayayım ya. <laughs> Bana göre sınırlı ve sınırsız diye iki anlam olunabilir. Seküler ve sınırsız. Şimdi seküler anlam olduğu zaman bana göre pek bir anlamı yok çünkü sekülerlik bir noktadan sonra bittiğinde o zaman ben hayatıma fes mi edeceğim ya? Hayatıma fes mi edeceğim? Bu bana çok saçma geliyor. Aşırı derecede saçma geliyor. Bir araba olsun, bir ev olsun falan. Bu adamlar niye intihar etmiyor mesela? Onu da anlamıyorum. Mesela genel itibariyle verilen örnekler Henry Ford'un oğlu mesela. İşte baba ben geldiğimde sen benim yapacağım hiçbir şey bırakmadığın için intihar ediyorum gibisinden falan. İntihar edenler çok fazla var. Ya sekülerlik bir anlam taşıdığını ben pek zannetmiyorum. İnsanlar nasıl yaşıyor bunu da merak ediyorum açıkçası. Yani hani ateizm gibi bir şey mesela, adamlar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Ki benim şeyde tutan, dinde tutan en büyük sebeplerden biri de bu yani. Anlam abi. Fark etmez İslam dini olsun, Hristiyan dini olsun, hiçbir herhangi bir din olsun fark etmez. Bu dinlerden birine inanıyorsanız daha en azından anlamlı bir şey yaşıyorsunuz ve boşluk içinde olmuyorsunuz. Ama diğer türlü gerçekten büyük bir boşluğun içindesiniz. Yani şey diyor ya, Altay abi çok güzel bir örneği var. Doğum ile yokluk arasında, iki boşluk arasında anlam arıyorsunuz diyor. Bu çok doğru bir şey. İki boşluk arasında anlam aranabilir mi mesela? Onlara göre tabii, bize göre değil de bize göre başı da anlamlı, sonu da anlamlı. Ortası da elbette anlamlı olacaktır. Bize göre iki anlamlı şeyin arasında bir anlam vardır. Onlara göre iki şeyin arasında anlam yoktur diyorlar. Yani en azından benim anladığım kadarıyla öyle. Neyse. <clears throat> Şimdi sekülerlik de bu arada sekülerlikten bahsetmişken yani ben şunu demiyorum hani hiç amacınız seküler bir amacınız olmasın falan demiyorum elbette. Benim de amaçlarım var elbette seküler olmak, örneğin mesela bir diş hekimi olmak. Şu an okuyorum. İnşallah olacağım Allah'ın izniyle. Tabii Allah <laughs> nasip ederse. Ya ben onu demiyorum. Burada onun anlaşılmayacağını da düşünüyorum. Umarım anlaşılmaz tabii. Başka diyeceğimiz bir şey. Dediğim gibi ben bunu çok fazla düşündüm ama Allah rızası için bir şeye çıkamadım. Ben bunu şey diye düşünüyordum. Yani bir ateist benim karşıma gelirse ben ona ne cevap verebilirim? Adam dedi ki hayatın anlamı ne? Allah rızası sana adam Allah'a inanmıyor ki Allah'ın rızasını diyeceksin şimdi.
Ya ona ikna etmen lazım ki Tanrı'yı, sonrasında şey olacak ama pek bir şey bulamıyorum yani. Ona gerçi bu da söylenebilir. Yani ben sanki felsefi bir cevap arıyormuşum gibi geliyor bana. Gerçi Allah rızası demek de felsefi bir şey de. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Neyse. Ben bu soruyu sordum. Dedim ki Instagram'da sordum. O hani soru falan şey yapıyorlar ya, atıyorlar, onun adı neyse işte. Sordum, dedim ki bana yaşamak için bir sebep söyle dedim. Adamların %90'ı karı kız dedi. Özür dilerim ama yani karı kız lafını kullanmak istemiyorum. Öyle söylediler. Ben ama yani şaşırmadım, diyeceklerini biliyordum. Ama farklı bir şey, ben ciddi bir soru olarak sormuştum ama farklı bir şey falan beklerken cidden o geldi yani sonuç olarak. Abi şimdi ben özür dilerim. Tekrardan hanım arkadaşlardan özür dilerim. Ben size böyle hitap ettiğimde dahi kendimi ne bileyim kötü hissediyorum. Adamlar size böyle hitap ediyor ve maalesef onlar sanki bizden size daha fazla değer veriyormuş gibi gözüküyorlar. Neden? Çünkü özgürlüğü savunuyorlar. Sizin özgürlüğünüzü. Neyse. %90'ı dediğim gibi böyle bir cevap verdi. Tabii benim <laughs> takipçi sayım da az olduğundan ötürü %90 ne kadar edebilir bilmiyorum da. Neyse. %90'ı karı kız dedikten sonra abi ben dedim ki karı kız için niye yaşayayım dedim ya. Yani niye yaşayayım? Tamam, karı kız için yaşadım. Biriyle evlendim ya da evlenmedim. Sevgili oldum. O kişi öldükten sonra abi hayatımın ne anlamı var? Ben de yaşamımı feshedeyim abi. Ki böyle insanlar var. Ben de yaşamımı feshedeyim. Ya hayatın anlamı bu kadar mı ya? Bu kadar, bunun için mi geldim? Bir karı, bir özür dilerim, bir hanımı sevmek, onunla evlenmek, onunla ölene kadar yaşamak, öldükten sonra o öldükten sonra ben de kendi yaşamımı feshediyorum. Bunun için mi geldim ben? Bu kadar masraf, vücudum, güneş sistemi, galaksiler, hücreler, mikroorganizmalar, bakteriler, her şey, virüs, her şey. Bunun için mi yaratıldı cidden? Her şey bitti. Her şey bitti. Sadece ben bir kızı seveyim. Sonra o kız öldükten sonra ben yaşamımı fesmedeyim diye yaratıldı yani. Bu sadece kız için değil, erkek için de geçerli bu arada. Yani bir kız bir erkeği sever falan filan. Bu kadar basit bir anlam olamaz. Ya bu çok basit. Aşırı derecede basit bir şey. Böyle yaşayan bir insan, abi özür dileyerek söylüyorum ama hayvanla ne farkımız var? Yaşa, iç, ye, doy, eğlen, karı kız, cinsel ilişki, öl. Ne farkımız var? Hiçbir farkımız yok. Emin ol. O hayvan daha iyi yaşıyor abi. Hayvanın en azından şeyi yok yani, iradesi yok. Yarın ne olacak? Öbür gün ne olacak? Aa, hiç umurunda değil. Oh ne güzel. Abi sen düşünüyorsun. Ve cidden iraden var yani. Hani kabul etsen de etmesen de iraden var. İradeyi reddetsen de iraden var. Ne yaparsan yap ondan kurtulamayacaksın. Hiçbir şekilde kurtulamayacaksın.
Madem iraden var bir düşün yani. Ben niye yaratıldım? Düşün yani. Etrafımda çok kişi var. Hayatın anlamı sadece karı kız. Ya da içmek, eğlenmek falan. Ne kadar saçma bu ya. Bana bu çok saçma geliyor. Aşırı derecede saçma. Neyse. %10'luk kısma gelince. %10'luk kısma gelelim. Diğer %10'luk kısım şöyle dedi. Burayı bu tarafı umarım açıklayabilmişimdir. Evet. Başka ne diyebiliriz bu konuyla ilgili? %10'luk kısım şey dedim. Ben ailem için yaşıyorum. Ben iyi insan olabilmek için yaşıyorum gibi şeyler dedim. Şimdi şöyle. Abi aile için yaşamak da aynı mantık. Çoluk çocuk için yaşamak da aynı mantık geliyor bana. Yani benim için mantıklı gelmeyen bir şey. Benim için pek mantıklı gelen bir şey değil abi. Ben niye ailem için 60-70 yıl yaşayayım? Benim ömrüm bunun için olmamalı. Olmamalı. Ben bu kadar basit bir canlı değilim. Yani bu kadar kas, bu kadar ne bileyim ben sadece anatomi görüyorum, diş hekimliği ölçüsünde anatomi görüyorum. O kadar kas, o kadar kemik görüyoruz. O kadar mikroorganizma falan filan görüyoruz. Abi bunun için yaratılmış olamaz be. Vallahi bunun için yaratılmış olamaz. Yani gerçekten hani Allah diyor oku. Rabbinin adıyla oku falan diye. Abi gerçekten bir okuyalım yani. Okuyalım. Cidden bir kendimizi okuyalım. Yani ne için yaratıldık? Ne yapacağız? Neden geldik? Abi kafamı kurcalıyor bak bu benim. Bu gerçekten kafamı kurcalıyor. İnsanlar dalga geçiyor. Bunu sorduğumuzda alay alıyorlar <laughs> falan diye. Alaylı, bu alaylı bir şey değil abi. Bu cidden alaylı bir şey değil bu. Bu kolay bir soru da değil bak. Sen bunu hiç düşünmediğin için kolay bir soru gelebilir. Hayatın anlamı oyun oynamak değil. Saatler boyunca oyun oynamak değil. Hayatın anlamı kas yapmak değil mesela. Hayatın anlamı ne bileyim işte kızlara İsa'da alev atmak değil. Bu çok saçma. Ya da çocuğumu büyüteyim, okusun, evlensin bilmem ne değil abi, değil değil. Bu çok basit oluyor bak. Çok basit oluyor. Bunun için yaratılmış olamazsın ya. Olamazsın. Neyse. İyi insan olmak kısmına gelelim. İyi insan kısmı bana 2-3 şeyden ötürü yine saçma geliyor. Bunları açıklamaya çalışacağım ben. Şimdi şöyle. Abi insan menfaatvari bir varlıktır. Şöyle ki abi insan hiçbir şekilde menfaati olmayan bir şey yapmaz. Çok nadir yapar. Bak çok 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 nadir yapar. Hani şey diyorlar ya işte mesela Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dahi örnek vereyim. O dahi tebliğ etti. Görevini yerine gitti. Neden? Sevap için ve cennet için ve Allah için. Yine bak menfaatvari bir şey oldu. Bak yine menfaatvari bir şey oldu. İnsanı menfaatten ayıramazsınız. Bana göre burada Allah için yapılan normal güzel bir şeydir yani. Ama Allah için yapılan vardır. Bir de Allah için yapılmayan vardır. Ki bu ikisi arasında ciddi fark vardır bana göre.
Değil mi açıklamayayım bilmiyorum. Bu da yeni aklıma geldi bu arada. Yani Allah için yapılan, yaratıcı için yapılan daha o istediğinden ötürü daha mantıklı geliyor. Hani şey diyorlar ya, işte ateistler şey diyor genelde. Yani siz Allah için yapıyorsunuz, menfaat için yapıyorsunuz. Biz kendimiz için yapıyoruz. Hayır abi, sen kendin için yapmıyorsun. Ki bazıları var ki büyük ihtimalle sadece bizi iyi desinler diye, biz işte bu Müslümanlara bunun lehine kullanalım diye yapan dahi vardır yani. Neyse. İnsan menfaatvaridir dedik. Bu menfaat abi her kişide vardır ve her şekilde vardır. Yani mesela ben mesela diş hekimiyim. Abi diş hekimi olmamın sebebi ne? Parası olması. Sevmem. Ya demek istediğim o. Hani her şeyde menfaat var. Bir doktor hiçbir zaman ama hiçbir zaman seni bedava tedavi etmez. Parası olmadan. Yani bir doktor işte ölünce yanından geçti, onu kurtardı falan tamam da. Yani netice itibariyle o onu yapmak için olmuyor yani. Yani bin tane şeyden bir tane gördün diye o bir taneyle onu yargıla şey yapamazsın. Özetleyemezsin. Yani genele bir bak, sonra bir özele inersin. İlk önce bir genele bak. Genel itibariyle bu böyle yani. Menfaat varidir. Her şeyde. Ve bana göre bu ne kadar doğru bilmiyorum. İnsan bencildir abi. İnsan bencildir ve cimri bir varlıktır. Kendisini düşünür. Çok nadir insandır yani. Başkasını önce düşünüp de sonra kendisini düşünen. Çok nadirdir ve mesela İslam bunu yıkmaya çalışır. Ne der? Kendin için istemediğini kardeşin için istemeden gerçekten iman etmiş olmazsın der. Bunu yıkar yani. Bak bunu yıkması bile bence insanın bu özelliğini gösterir. Neyse bu birinci problem. İnsanın menfaatvari olması. Bunu açıklayabildiğimi bilmiyorum. Bana mantıklı geliyor. Size mantıklı gelmeyebilir elbette. Bu normal ve doğal bir şey. Çünkü bu benim fikrim yani. Ya da farklı fikirlerin birleşimi de olabilir, bilmiyorum. Neyse. İkinci problem iyilik sorunu. Yani iyiliği belirleyen dünya hayatında, seküler hayatta bir şey yok. Mesela örneğin 600 yıllarda yaşamış Hazreti Muhammed ya da Antik Yunan'da. Mesela kız gömmek putlara, putlar için kız adamak iyi bir şey gözüküyordu. Şu an ise mesela kötü gözüküyor ama yarın öbür gün gene iyi gözükebilir yani. Bu şey yani bu gayet mantıksız geliyor bana. Yani iyilik zamandan zamana değişiyor. O zaman ben nasıl iyi olacağım? Zamana göre mi iyi kötü olacağım yani? Sürekli iyilik değişiyorsa ben hiçbir zaman iyi insan olamayacağım. Yani hani diyor iyi insan olarak alınmak diyor ya. Abi bence bilmiyorum da çoğu insan vardır ki zamanında iyi olan şu an kötüdür yani. Kötü olarak bilinir. Bence öyle yani. Ben öyle düşünüyorum. Öyle şimdi şöyle diyebilir bir insan. İşte İnsanların dedikleri iyi ve kötü değil de benim vicdanıma uyan iyi ve kötü ile hareket edeyim. Bu zaman da vicdanen iyilik dersen bu sefer Adolf Hitler'i ben sana yine örnek gösteririm yani. Adolf Hitler'in vicdanı sızlamadı yani o Yahudileri şey yaparken, öldürürken, eritirken. Yani nereden biliyor muyum? Abi o kadar insanı vicdanı sızlaya sızlaya eritmiş olamaz. Yani. Ha şunu diyebilir. Adolf Hitler kendi için iyiydi. Yeter bu diyebilir. Buna pek bir itirazım yok o zaman. Amacı o iyi olsun. Yani buna bir şey diyemem. Neyse. Üçüncü şeye geleyim. Üçüncü probleme. Üçüncü problem ve diğer problemler de elbette. Felsefi olarak itiraz edilebilir. Bilmiyorum. Bu benim aklıma şeyden geldi. Anatomi dersinde, yani diş anatomisi <laughs> dersinde dersi dinlerken bir anda aklıma geldi. Belki daha önce bir yerden duymuşumdur, hatırlamıyorum. Neyse. Bir şeyin amacı kendisinden önce belli olur. Yani bunu hatta diş de getirdim burada. Alçıdan diş. <laughs> Onun üzerinden anlatacağım. Şimdi bir şeyin anlamı, amacı ondan, yani yaratıldıktan önce belli olur demeye çalışıyorum. Şöyle mesela bu diş, şu an bu kanin diş, üst kanin ya da alt kanin bilmiyorum hangisi ise. O kadar bilmiyorum. <laughs> Neyse şimdi bak bu çizgi, bu çizgi, bunlar ne deniyordu lan unuttum. Neyse bu tüberkül falan filan. Şimdi bak bunlar bu diş olduktan sonra mı bunların amacı verildi? Yoksa amacı belli olduktan sonra mı bu diş ona göre yaratıldı? Bu doğal bir örnek olduğu için siz şey diyeceksiniz işte doğalda olabilir ilk önce falan filan, her şeyin amacı bellidir falan. Kulaklık diyelim mesela ya da kalem. Biz kalemi kalem olarak yarattıktan sonra mı görevini veriyoruz? Yoksa yani öncesinde amacını belirleyip anlamını belirleyip sonra mı onu yaratıyoruz? Ya elbette önce anlamını veriyoruz, sonra yaratıyoruz. İnsan da böyle bana göre. Yani insanın bir amacı varsa, ki var bana göre, öncesinde verilmeli. Sonrasında değil. Yani ilk önce bir anlamı yaratılmalı insanın. Sonrasında bu anlama göre bir yaratık yaratılmalıydı. Bana göre en azından. Ve biz yaratıldık. Ha, amacımız neyse öyle. Artık amacımız ona uygun. O amacımız Allah'ın rızası, ona göre şekillenmişiz ve yapabiliriz mesela. İyilik burada böyle bir problem yaratıyor. İyilik insan var olmadan olmuş olamaz. En azından bizim için biz yokken iyilik de yoktu. Çünkü bizimle iyilik ya da kötülük doğdu diyebilirsin. En azından hani cinleri falan orada koymazsın elbette. Yani varlık, irade de mesela. Buna iradedeki daha geniş bir kapsamlı olsun. Mesela sadece melekler olsaydı iyilik kötülük diye bir şey olmazdı. Cinler olduğu zaman, yani irade ortaya çıktığı zaman tercih hakkı, bu sefer Şey oldu işte. Artık iyilik, kötülük ortaya çıktı ve adam da orada cin geliyor diyor ki benim amacım iyiliktir. Allah Allah. Lan sen yoktun ki. Sen amacı nasıl iyilik oluyor? Ya senden önce bir anlam verilmiş olması lazım değil mi? Bana göre öyle yani. Bana göre önce verilmiş olması lazım anlamın. Ondan ötürü iyilik bizden önce var olmadığından ötürü, bizden sonra var olduğundan ötürü amacımız iyilik olamaz. Ben böyle düşünüyorum en azından. Yani mesela engelli bir vatandaşı düşünürsek o da böyle yani. İradesi tam olarak idrak edemediğinden ötürü iyilik ve kötülükten muaftır mesela. Çünkü yani iradesi yoktur. İlk önce iradenin olması lazım. Sonra iyilik ve kötülük ortaya çıkar. Yani ilk önce amacımız iyilikti de sonra işte şey oldu falan filan. Bu bana tutarsız geliyor ve mantıksız geliyor. Ya buradan da anlıyoruz ki yani kısaca demek istediğim daha iyilik kavramı ortada yokken yaratılmış bir insanın amacı, yazmışım onu okuyorum. Yaratılmış bir insanın amacı nasıl iyilik olabilir demişim. Demek ki biz de bir amacın veya anlamın somut hali olabiliriz. İşte biz buna Allah rızası diyoruz. Yani ben bana göre Allah'ın rızasının bir somut yani haliyim. O amacın bir somut haliyim. Şimdi bu Allah'ın rızası ne demek abi? Bu konuya burada mı gireyim <laughs> bilmiyorum. Çünkü ben tam bu konuya hakim değilim. Allah'ın rızası olduğunu biliyorum sadece. Ama Allah'ın rızası nedir? Ne ister Allah bizden? Sadece muhabbetullah mı? Yani elbette muhabbetullah en büyük Allah'ı tanımak da herhalde muhabbetullah. Yok, o Allah'a sevgi ve bağlılığı sanırım. Marifetullah, marifetullah. Heh. Marifetullah. Şimdi sadece marifetullah mı? Allah'ı tanımak mı? Mesela yani bu mu? Sadece o kadarını bilmiyorum. Ama Allah'ın rızası olduğunu biliyorum. Çünkü ne kadar düşünürsem düşüneyim ben Allah'ın rızası dışında bir anlama varamadım. Ben kendi açımda varamadım. Başkaları varmışsa bilmiyorum. Ya bana en mantıklı gelen her zaman Allah'ın rızası olmuştur. Şu yani oldu onu diyeyim. Böyle yani. Bu konuya çok detaylı giremeyeceğim galiba. Çünkü aklıma da bir şey gelmiyor ne yazık ki. Keşke gelseydi. Ben random konuşurum diye düşünmüştüm ama maalesef gelmedim. Bu bölümde burada kalsın. Bunu hayatın anlamı 1 diye paylaşalım. Hayatın anlamı 2 diye paylaşırız onu da. Böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Öyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere.